Gelelim sınava girecek olan öğrencilere. Bugünden itibaren kalıyor altı gün. Cumartesi gününe kadar benim kesinlikle sahadaki tecrübem şunu gösteriyor. Bir kere en son deneme sınavına çarşamba günü girilmeli.
Hı hı.
Ve bu çarşamba günü girdiği deneme sınavını eğer kendi dershanesi, kendi okulu yapıyorsa orada da benim özel ricam var kurslardan, okullardan o sınavın sonucunu açıklamayın. Çünkü o günkü öğrencilerin bütün algısı, dikkati cumartesi günkü T Y T'de, pazar günkü A Y T'de. Hal böyle olunca deneme sınavına odaklanamayacak. Ya da her zaman iki yanlış yapan çocuk o gün beş tane yaparsa kalan üç günde toparlayamıyor, bitiyor.
Hı hı.
Son gün deneme sınavına girsinler çarşamba, sonuçlarına bakmasınlar bile. Amaç orada ortamın provasını yapsın, gözetmenin provasını yapsın.
Zamanı kullanmayı tekrar tecrübe etsin.
Tabii aynen öyle, turlama tekniğini yapsın. Şimdi çarşamba günü deneme sınavına girildi. Çarşambadan sonra öğrencileri çok rahatlatacak bir şey var. Hangi öğrencileri? Genelde hedefi olan, ders çalışan öğrencilerde bir unutma hissi. Eyvah ben bütün konuları unuttum diyecekler. Çarşamba diyecek, perşembe, cuma diyecek. Cuma akşamı diyecek ki Allah'ım ben bütün konuları unuttum, hiçbir şey hatırlamıyorum. Bunların hepsi gelip geçici bir unutma hissidir. Bakın unutmak değildir. Orada da öğrenciler şunu yapacaklar. Fen dersi, fizik, kimya, biyoloji, matematik, sosyal hangi ders olursa olsun tuttukları defter ya da kitapların sadece başlıklarına bakacak. Formüllere bakacak, tanımlara bakacak. Açacak herhangi bir sayfayı. Şöyle bakacak, toplasan iki dakika. Ha bu buymuş, ha tamam bu buymuş, hatırladım deyip kapatacak. Bu hatırlama, hızlı hatırlama beynin altında kalan bilgileri üste çıkartacak ve sınav anında çok daha kolay hatırlayacak bunları.
Hı hı.